Bu adam niye geldi buraya?
İçeride tuzak olabilir Savaş Bey. Biz girmeyelim.
Hiç hoşlanmadım. Bu işte bir şey var Suat, bir şey var.
Arkadaşlar baksınlar. Olmadı biz müdahale ederiz.
Tamam gönder.
Takip ettiğimizi mi anladı acaba?
Anlamasına imkan yok. Tabii içeriden biri anlatmadıysa.
Hurdacı temiz iş yapar diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünmek istiyorum.
Yani bütün hikaye bu. Senin anlayacağın o dosya savcıya giderse ben biterim.
Şimdi şöyle yapalım. Sen şu Mehmet İnce'yi bir yok et. Ben komutanımla konuşayım daha iyi.
Nevzat gerçekten mi? Peki kardeş. Rahatlayacaksan böyle konuşalım.
Yahu sen kafayı yemiyor musun böyle? Böyle hayat mı yaşanır?
Yemek üzereyim. O yüzden acilen bu meseleyi çözmem lazım. Şayet savcılık bunu öğrenirse bütün operasyon güme gidecek.
Nasıl yani? O niye ki?
Çünkü adama çok yaklaştık. Eğer benim kim olduğumu öğrenirse bir daha o herife ulaşamayız.
Peki Mahur yenge? Onun haberi var mı?
Yok henüz ama olacak. Savcıyla arkadaşlar ona söyleyecektir kesin.
Ne diyorsun?
Öyle.
E tabii öğrenirse her şey biter. Yoş, bitmesen olacak ki. Mahur benim komutanıma aşık. Ama sen benim komutanım değilsin ki. Ha. Ah. Kusura bakma abi, benim kafam allak bullak oldu.
Evet. Seni çok iyi anlıyorum. Yani böyle bir anda karşına çıkıp bunları istiyorum senden. O yüzden haklısın. Ama kaybedecek zaman yok Nevzat. O dosyayı bana vermen lazım. Sonrasını ben hallederim.
Dosyayı.
Evet dosyayı. Nevzat, hayırdır? Ne düşünüyorsun?
Komutanım kusura bakma. Görev bu. Cesedimi çiğnemeden o dosyayı alamazsın benden.
Nevzat senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu oğlum? Peşimdeler diyorum. Savcı alacak beni içeri, ensemde zaten.
Muhakkak öyledir ama ben bir görev aldım. Sen de biliyorsun görevi yerine getirmeden olmaz.
Ulan başlatma görevine. Hiç mi aklımız yok sende?
Hatırım var da kimin hatırı var ben emin değilim ki.
Ulan konuşan benim, hareketi yapan benim. Ben benim işte.
Yok öyle değil işte. Sen öyle diyorsun ama öyle değil. Senin sadece konuşman değil, bakışların bile değişmiş. Hangisi gerçek sensin ben anlayamıyorum ki.
Ya Nevzat saçma sapan konuşma, gel şuraya.
Kusura bakma. Hiç kusura bakma.
Benim yerine getirmem gereken bir görevim var. Haydi eyvallah.
Nevzat. Nevzat! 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 Nevzat hayır!
Bu tarafa geç, geç! Bu tarafa geç, geç! Gel çabuk!
Yardıma gitsenize ne bekliyorsunuz? Hemen gidelim buradan Savaş Bey.
Hurdacı bize tuzak mı kurdu yani?
Zannetmiyorum. Bence onun da haberi yoktur bundan.
Anlayacağız.
Nevzat! Sen bu tarafa geç, arkayı kontrol et hadi.
O dosya bize ait sanırım.
Nevzat. Nevzat.
Komutanım.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Eyvallah.
Rica ederim.
Dosya.
Burada.
Alayım onu ben.
Nevzat, kardeşim,
Abi, beni zorlama. Biliyorsun o dosyayı teslim etmek için yapmayacağım şey yok benim.
beni yakacağım biliyorsun değil mi? Kardeşini yakacağım.
Ben senin kim olduğunu bilmiyorum artık. Seni tanımıyorum. Mehmet İnce misin? Maraşlı Celal misin? Kimsin bilmiyorum. Ha ben ikisi birdenim diyorsan o pek mümkün değil tabii.
Biz seninle beraber çarpıştık biliyorsun değil mi? Ben senin, sen benim hayatımı kurtardın.
Kurtardık, eyvallah. Kurtardık ama öyle karşıma çıkıp dümdüz konuşunca insan emin olamıyor, onlar da mı numaraydı diyor.
İnsan numaradan merminin önüne atlar mı hiç?
Neyse ne kardeş. Dosyayı bana vereceğim mi vermeyeceğim mi? Tetiği çekerim yoksa.
Görev her şeyden önce gelir Nevzat. Hilal seninle gurur duyuyor olmalı. Al.
Telli turnam selam götür sevgilimin diyarına. Telli turnam selam götür sevgilimin diyarına. Üzülmesin, ağlamasın, belki gelirim yarına cananıma oy. Üzülmesin, ağlamasın, belki gelirim yarına cananıma oy. Hasret kimseye kalmasın, sevdalılar ayrılmasın, ayrılmasın oy. Ben yandım eller yanmasın, sevdanın aşkın narına cananıma oy.
Efendim Celal?
Alo. Mahur. Neredesin?
Taksideyim. Ne oldu? Senin sesin niye bu kadar kötü geliyor?
Buluşalım mı? Hep buluştuğumuz yerde.
Gönüle hasret yazıldı, sevgiye
Sahilde.
Şimdi mi?
mezar kazıldı.
Neden? Bir işim mi var?
Yok. Yok hayır işim yok. Tamam geliyorum hemen.
Gönüle hasret yazıldı, sevgiye mezar kazıldı.
Sahile dönebilir miyiz?
İki damla yaş süzüldü gözlerimin pınarına, pınarına oy. İki damla yaş süzüldü gözlerimin pınarına, pınarına oy. Hasret kimseye kalmasın, sevdalılar ayrılmasın, ayrılmasın oy.
Buraya kadarmış Maraşlı. Artık sana veda etme vakti geldi.
Ben yandım eller yanmasın, sevdanın aşkın narına, cananıma oy. Hasret kimseye kalmasın, sevdalılar ayrılmasın, ayrılmasın oy. Ben yandım eller yanmasın, sevdanın aşkın narına, cananıma.